Selam, bugün YouTube stüdyomu gezeceğiz. Neler var neler yok diye. Ee, ilk olarak şuna bakalım. elli abonem var. Okey, bu buradaki bildirimleri gizliyorum bazılarını. Bazılarını da tutuyorum. Şimdi burada beğeni sayısı var, görüntülenme var, tikler falan var işte. Videolar var. Burada daha fazlasını görüntüle diyoruz. Buradaki yorumları bazen okuyorum. Bazılarını da e, <clears throat> kalp atıyorum. Şöyle müg. Mesela buna atacağım ben kalp. Sonra lütfen ya demiş. Niye lütfen demiş anlamadım. Neyse, fancam verir misin? Çok güzel iyilik. Hayır, vermeyeceğim. Maalesef ben bundan sonra fancam, fancam vermiyorum. Ben de armiyim ama senin gibi baby army olduğuna sevindim. B T S'in Azerbaycan'a gelmesi dileğiyle. Evet, beğendim bunu. Perfect. Keşfete düşmeli. Evet, keşfet. Ee, abla seni tanımak istiyorum. Tanıtmak istiyorum. İzin veriyor mu? Hayır, buna maalesef izin vermiyorum. Ee, özür dilerim yani. Ee, son ne demiş? Son ne ya? Ben istiyorum geç ama yine de. Abla ne, video neden yok? Video öyle yazılmıyor bu arada. Video yazılıyor. Ee, ben lütfen. Abla ne olur sabitle, hiç sabitlemedin. Sabitleyeyim bunu. Ha, buradan sabitlemeyeceğim. Yani buradan sabitlemek olmuyor. Like attım. Mükemmel, harika, çok iyi. En beğendiklerime sadece like atıyorum buradan. Seni seviyorum, olur, çok güzelsin. Beni görsen midem bulanır. Abla en sevdiğin takipçin kim? En sevdiğim takipçim fanlarım. Hmm, burada seni çok seviyorum. Çok tatlış. Kime çok tatlış demiş. Bilmiyorum. Olduğum videomun yorumunda bir kanal var. Onun linki var. Olur musun? Olmuyorum. Ki artık bundan sonra geri takip yapmayacağım. O şekilde bazılarında tabii ki dislike atıyorum. Bu şekilde işte. Ee, bye bye.